Annen nerede senin? Tamam dur bebeğim, dur sana mama verelim dur. Dur sen bir anne nerede anne? Anne nerede senin? Dur kapımıza gelmişsin, dur bir tanem. Dur kurban olayım ağzına ben senin, dur. Gel. Tamam dur dur. Dur bir tanem dur, karnını doyuralım dur. Gel. Piş, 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 piş. Ah ah. Piş, piş, piş. Gel. Dur bir yere gitme dur. Dur bir tanem dur. Tamam bir yere gitme bir tanem dur. Dur bir yere gitme. Dur. Tavuk gelecek dur. Bir yere gitme. Dur kuzum dur. Gel. Piş, piş, piş. Bir yere gitme. Yok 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 yok. Bir yere gitme dur. Dur kızım dur. Sana mama vereceğim dur. Bekle. Bekle benim kızım. Şuna bak nasıl acıkmış. Bak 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 bak. Görüyor musun? Al. Yesin bir şey olmaz ondan. Hı? Ye kuzum ye. Hı. Ye kuzum ye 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 babam ye. Ye babam ye. Hı.